Bu kurum bana düzenli şekilde ders çalışmayı, derslerimi çalıştıktan sonra bırakıp gitmek yerine hani daha düzenli bir şekilde çalışmayı aşıladı bana. Bu dershane sayesinde şu an üniversite sınavına hazırlanıyorum ve daha iyi hazırlandığımı hissediyorum. Gerek öğretmenlerimiz olsun, gerek rehber öğretmenlerimiz olsun, gerek Hasan Hoca müdürümüz olsun. Diğer dershanelerde veya diğer eğitim kurumlarında olmayan bir şey gördüm burada. O da samimiyet. Aile gibiyiz ve bu benim cidden çok hoşuma gidiyor ve bu beni çok fazla motive ediyor. Sınıfta seviyeniz farklı olabilir ama sizin sınıfa nazaran bir konuda daha fazla eksiğiniz olabilir. Birebir eğitim sayesinde özel olarak öğretmeninizle birlikte derse giriyorsunuz sadece siz. Eksik olduğunuz konuyu öğretmeninizden dinleyerek kendi başınıza daha iyi anlıyorsunuz. Bir sınıfta 10 kişiye anlatmak yerine öğretmen sadece size anlattığı için daha etkili bir şekilde öğreniyor. Yaklaşık netim 15-20 arttı. Şöyle oluyor, deneme sınavları yapıldıktan sonra sadece karneler verilip ondan sonra önemsenmemezlik gibi bir şey olmuyor. Koçlarımız ve rehber öğretmenimiz bizi takip ediyor, denemelerdeki hatalarımızı gösteriyor, bizle ilgileniyorlar ve bunun bir derecelendirmesini yapıyoruz. Eğitim koçumuz bizle özel olarak ilgileniyor. Bize özel ders programları hazırlıyor. Denemelerimizde bizi hangi yerde hata yaptığımızı, nereye daha fazla çalışmamız gerektiğini gösteriyor. Hangi üniversiteyi veya hangi dereceyi istiyorsak, mesela bu ilk 1000 olur, 2000 olur, 3000 olur, o öğrenciden öğrenciye değişir. Onu özel olarak ilgileniyor ve o dereceye göre çalışmamızı sağlıyor. Daha önce başka dershanelere de gittim. İlk defa bu kadar az kişiyle bir dershanede karşılaştım. Bu dershaneye kaydolmadan önce beni en çok çeken şeylerden biri de buydu zaten. 10 kişi sınıftı. Bu kayıt döneminden önce 6 veya 8 kişi ders işlediğimiz zamanları da hatırlıyorum. Kalabalık ortamdansa az öğrenciyle ders işlemek öğrenciler açısından çok daha fazla verimli oluyor. Sen öğretmenle birebir iletişime geçebiliyorsun. Öbür türlü mesela şu anki okullarımızda 25-30 kişilik sınıflarda ders işliyoruz ve orada alacağımız verimin kat ve kat fazlasını burada alıyoruz. Samimiyetini çok sevdim bu kurumun. Hasan Hocam olsun, Sultan abla olsun. Eğitim yönü apayrı. Eğitim yönünde zaten çok fazla profesyoneller. Bütün öğretmenler ve yönetim kadrosu bu işin ehli insanlar. Öğrencinin halinden de anladıkları için, öğrenciyle birebir iletişimleri çok iyi olduğu için seviyorum bu kurumu.